Engels'in beş Ağustos bin sekiz yüz doksan beşte sona eren yaşamı, ürettikleri ve mücadelesi işçi sınıfı hareketine dün olduğu gibi bugün de yol göstermeye devam etmektedir. Peki proletaryanın büyük öğretmeni Engels kimdir? Bu videomuzda bu soruya yanıt bulmaya çalışacağız. Friedrich Engels yirmi sekiz Kasım bin sekiz yüz yirmi yılında Prusya Krallığı'nın Ren eyaletine bağlı Barmen şehrinde dünyaya gelir. Babası varlıklı bir tekstil fabrikatörüdür. Babasının isteği üzerine lise eğitimini yarıda bırakarak fabrikada muhasebeci olarak çalışmaya başlar. Babasıyla yaşadığı fikir ayrılıkları nedeniyle Bremen'de başka bir fabrikada çalışmaya başlar. Fabrikada çalışan işçilerin korkunç yaşam şartları Engels'i derinden etkiler. Bremen'de çalışırken muhalif edebiyat çevrelerinin toplantılarına katılır. Bu çevre sayesinde Telegraph für Deutschland adlı gazetede yazmaya başlar. İlk gazetecilik eseri olan Wuppertal Mektupları burada yayımlanır. bin sekiz yüz kırk bir yılında askerliğini yapmak için Berlin'e gider. Berlin'de bulunduğu süre içinde Berlin Üniversitesi'nde felsefe derslerine katılarak Genç Hegelciler adlı grupla tanışır. Dönemin önde gelen muhalif gazetelerinden Neue Rheinische Zeitung'da Prusya devletini eleştiren makaleler yazmaya devam eder. Karl Marx'la ilk kez gazetenin Köln'de bulunan bürosunu ziyaret ettiğinde tanışırlar. Engels, bin sekiz yüz kırk iki yılında askerliğini bitirerek babasına ait Manchester'daki fabrikada çalışmaya başlar. Çalıştığı süre boyunca İngiliz işçi sınıfının durumunu yakından inceleme şansına sahip olur. bin sekiz yüz kırk dörtte kapitalist üretim tarzını eleştirdiği makalesi Politik Ekonominin Eleştirisi Üzerine Makaleler, Marx'ın başında olduğu Alman-Fransız Yıllıkları adlı dergide yayımlanır. bin sekiz yüz kırk dört yılında Engels Paris'e giderek yeniden Marx ile görüşür. Bu buluşma Marx ve Engels'in dostluklarının da başlangıcı olacaktır. Genç Hegelciler olarak başladıkları düşünce dünyasına onu aşan ve eleştiren bir yolla devam ederler. Her ikisi de Hegel'e ait idealizmi eleştirmektedir. Bu andan itibaren çalışmalarını ortaklaştırarak birlikte üretmeye başlarlar. Genç Hegelcilerin tarihsel idealizmine karşı Kutsal Aile, Eleştirel Eleştirinin Eleştirisi kitabını kaleme alırlar. Bu kitap aynı zamanda Marx ve Engels'in genç Hegelci olarak anıldıkları dönemin sonu anlamına gelmektedir. Kısa bir süreliğine Paris'te Marx'la çalışma imkanı bulan Engels, daha sonra Almanya'ya döner. İngiltere'de yaşadığı döneme ilişkin gözlemlerini İngiltere'de Emekçi Sınıfın Durumu adlı kitapta toplayan Engels, işçi sınıfının durumu ve kapitalist sanayinin gelişmesini bu eserinde detaylıca anlatır. bin sekiz yüz kırk beş yılında Marx, Fransa'dan sürgün edilir ve Belçika'da yaşamaya başlar. Engels, sürgün edilen Marx'la Brüksel'de buluşur. Marx tarafından formüle edilen Feuerbach üzerine tezler, Engels ile birlikte kaleme aldıkları Alman ideolojisiyle birleştirilerek yayınlanır.
Tarihsel materyalizmin başlangıç formülleri olarak düşünebileceğimiz Alman ideolojisi Feuerbach bu şekilde ortaya çıkar. Marx ve Engels'in bu önemli eseri tarihsel materyalizmin başlangıç belgesi niteliğindedir. Marx ve Engels aynı yıl İngiltere'ye giderek Avrupa'daki diğer sosyalistlerle Komünist Yazışma Grubu'nu kurarlar. İngiltere'de kendileri gibi düşünen ve fikirlerinden etkilenen gruplarla toplantılar yaparlar. Engels bu gruplarla birlikte Komünist Birlik adlı bir organizasyon kurar ve toplantılara delege olarak katılır. Engels ve Marx bin sekiz yüz kırk altı yılı başında Brüksel'e dönerler ve çalışmalarına kaldıkları yerden devam ederler. Engels, Komünist Birliği'nin programı olarak düşündüğü Komünizmin İlkeleri adlı broşürü kaleme alır. Bu broşür bin sekiz yüz kırk sekiz yılında Marx ile birlikte kaleme alacakları Komünist Parti Manifestosu'nun da temellerini oluşturacaktır. bin sekiz yüz kırk sekiz yılı başlarında Fransa'da başlayan devrim dalgası Avrupa'nın geneline yayılır. Engels, Elberfeld'deki ayaklanmaya aktif olarak katılır. Ayaklanmanın bastırılmasından sonra gazete editörleri hakkında tutuklama kararı çıkarıldığı için Brüksel'e gitmek zorunda kalır. Burada da üzerindeki baskı devam eder ve gider gitmez tutuklanarak yeniden sürgün edilir. Birkaç Avrupa ülkesi dolaştıktan sonra Marx ile birlikte İngiltere'de yaşamaya karar verirler. Bu tarihlerde çalışmalarını aralıksız devam ettiren Engels, bin sekiz yüz kırk sekiz bin sekiz yüz elli devrimlerini incelediği Köylüler Savaşı ve Almanya'da Devrim ve Karşı Devrim eserlerini tamamlar. Aynı yıllarda ekonomik sıkıntılarını gidermek için Manchester'a giderek ticarete başlar. Marx'ın çalışmalarına başladığı Kapital'in ilk cildinin hazırlık aşamasında yardımcı olur. Uluslararası İşçiler Birliği yani birinci Enternasyonel'in kuruluş hazırlıklarında aktif rol alarak Enternasyonel'in Genel Konseyi'ne seçilir. bin sekiz yüz yetmiş yılında Almanya ve Fransa arasında savaş patlak verir. Savaşın sonucunda Fransa savaşı kısa sürede kaybeder. Hızla gelişen olaylar sonucunda Parisli proleterler ayaklanarak tarihin ilk işçi hükümetini kurarlar. Paris Komünü, Marx ve Engels için müthiş bir deneyim anlamı taşımaktadır. Engels üretimlerine hızla devam etmektedir. Konut Sorunu ve Doğanın Diyalektiği kitapları yayımlanır. bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılında yayımlanan Anti-Dühring, o zamana kadar yazılan bilimsel sosyalizm eserleri arasında en kapsamlı olanıdır. Bu önemli eserin ardından Ütopik ve Bilimsel Sosyalizm, Ailenin, Özel Mülkiyetin ve Devletin Kökeni, Ludwig Feuerbach ve Klasik Alman Felsefesinin Sonu, Tarihte Zor'un rolü eserleri yayımlanır. Engels, Marx'ın bin sekiz yüz seksen üç yılındaki ölümüyle birlikte yarım kalan çalışmaları tamamlamak için yoğun bir uğraş verir. Ludwig Feuerbach ve Klasik Alman Felsefesinin Sonu adlı eser, yarım kalan bir hesaplaşmanın tamamlanması anlamına gelmektedir. Marx'ın ölümüyle yarım kalan Kapital'in ikinci ve üçüncü ciltleri de Engels'in çabalarıyla basılır.
Engels, ardında yarım kalan iş bırakmayarak, dostu ve yoldaşı Marx'a verdiği sözleri tutarak beş Ağustos bin sekiz yüz doksan beşte hayata gözlerini yumar. Vasiyeti üzerine bedeni yakılarak külleri denize savrulur. Marksizmi bir bilimsel yöntem olarak geliştirme ve bunu örgütleme çabasını son nefesine kadar sürdüren bilimsel sosyalizmin bu büyük öğretmeninin bizlere bıraktığı miras hala göz kamaştırmaktadır.